Hoş geldin.
Bunu izlemedim.
Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Ta, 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 hoş geldin. Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Ta, ta, tamam başla.
U, I, U, U, I, U, I, U, I.
İlk versiyonu izleyin.
Selam, ne yapacaksın?
otuz kat üst üste giymiş filan.
Tamam, tamam başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani? İ iyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Ah siktir, yaktı.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Ah, tamam başla.
Bitti abi.
Wow.
Ee, benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl, bu nasıl yetenek?
Ah siktir.
İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Nasıl?
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo, kam...
Ben hareket yapacağım.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
What the f- <laughs> Ne? Ne yaptın amına koyayım?
Böyle böyle
Yeter yeter yeter.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Oh.
Selam, ne yapacaksın?
Mars ses çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Aynısı lan.
Ne?
Buz devrindeki C D yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Oha! Çok iyi lan.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika, kamera açacağım.
Hayır.
Ne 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 ne. Oo.
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Na, na, nasıl ya?
Tuttum. Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Oha.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacak.
Arkada Kemal mi var lan?
Çıkarayım da bakın.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda...
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Kim lan?
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Lan niye kısa kısa?
You're toxic, I'm slipping under. Aramadım ama elim.
What the fuck? Oğlum niye kısa kısa?
Neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Çok güzeller lan. Parmağını kırmış. Ne oluyor?
Ben ezan okuyacağım.
Allahu Ekber, Allah kabul etsin hocam.
Ne yapacaksın?
Şoför olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
O... <laughs> Orospu çocuğu dedi, duydunuz.
Geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam, bekliyorum.
Lan.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam, kamera aç. Tamam, başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştı.
Ne, neden o? Oğlum, ne oluyor? Kustun mu? Alo?
Yok abi. Su döküldü.
What the fuck? yüz kırk iki.
Oğlum anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne? Ya öyle.
Abi ben hırsızlık yapıldı.
Nasıl?
Ay, bunu nasıl video?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
What the Ne oluyor? O siktir.
Çok iyi lan. Ben dandiklerden gidecek diye şok oldum. Hiç hazır değilmişim böyle bir şeye. Dandik dediğim için alınmayın, gelişir.
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Ee, evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor.
Smooth yaptı lan.
Bak şöyle yapınca S'de gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır. Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Ne, yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen...
Ne oluyor lan?
No, no, ne oluyor oğlum?
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
<laughs>
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya?
Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar.
kamerayı... Kamerayı, bir dakika, kamerayı yatay çevirir misiniz?
Bu arada Çıksana ışık.
Dur, durun kamerayı yat... Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Mor ve Ötesi. Lan bu senkronu nasıl yaptınız? O siktir. Oğlum garson marson var. <laughs> What the fuck? Çok güzel lan. Çok güzel. <laughs> Ya bu bu senkron nasıl yaptılar lan? <laughs>
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Aa. <laughs> Çocuğun yüzü düştü amına.
Abi.
<laughs> Ya yazık lan.
Abi.
Aa. Ezan okuyan adam. <laughs> Hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim. Kendi Plot twist'li. <laughs> Çok iyiymiş. Çok iyi. Şunu ben bir daha izlemek istiyorum. Şunu bir daha izlemek istiyorum abi. Bu bunu Discord'da nasıl senkronladılar ya?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Veriyorum. Ta- tamam başla.
Bu acayip abi. Çok güzel lan. Oğlum biz Discord'da yan yana iki kişi şarkı söyleyemiyoruz amına koyayım. Aranjesi o kadar güzel ki. Bak tüylerim tiken tiken oldu yemin ederim. Bak şu geçişi bir kez. Şimdi. Çok güzel. Bak diken diken oldum.
Ne oldu?
Klavye var, keman var, davul var. Ee, gitar var. İzleyici var. Gars <laughs> Garson galiba bu. Bu arkadaş orkestra şefiydi galiba. Bir gitar daha var. Bir gitar daha var. Bu lead gitar sanırım. Bunlar ritim gitar. Bu arkada bir derdim varın şeyini atan. Bu sanırım ana ritmi atan. Bu arkadaş dans eden arkadaş. Evet, bu arkadaş dans eden <laughs> arkadaş. Bir de vokalistimiz var. Bir de saniye. <laughs> Saniye var. Çok güzel. Ha, basist bu. Sorry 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 sorry. Gitarı kaldırınca şimdi gördüm. Okey, bir basımız var. Bir lead gitarımız, bir ritim gitarımız var. Çok güzel ya. Bak şu geçişi bir kez. Şimdi. Çok güzel. Bak.